Sevgili takipçilerimiz, bugün İstanbul Gaziosmanpaşa Meydanı'ndayız. Vatandaşlara Ekrem İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu diye soracağız. Bu anketimiz kesintisiz olacak. Hadi başlayalım. Merhaba. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Ha.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Vallahi bilmiyorum ki ben hangi birine veririm. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Murat Kurum'a versen oğlum iyi mi? İyi olur. Belediye başkanı mı?
Evet, belediye başkanı.
Ha, Murat Kurum'a veririm.
Murat Kurum dediniz. Tanıyor muyuz Murat Kurum'u?
Ha?
Murat Kurum'u tanıyor muyuz?
Vallahi bilmiyorum ki ben böyle iyi diyorlar mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ ol. Ben size bir şey diyeceğim. Paranın hiçbir değeri kalmadı hiç. Ne olacak ya? Bu durum hiçbir yere gitmiyor.
Öyle.
Ben elli sefer söyledim. Para değerlenmiyor ya. Bana zam veriyor, öbür tarafa yüzde yüz zam koyuyor. Kıymeti yok ki. Değil mi? Kiralar on beş bin lira çıktı. Bilmem ne ya.
Murat Kurum AK Parti'den aday.
AK Parti. Kimden? Er, Erdoğan'dan.
Hı hı.
Bilmiyorum ki bu nasıl olacak. Bir söylesem, kurumu görsem söyleyeceğim.
Kurumu görürseniz söyleyeceksiniz.
Söyleyeceğim tabii.
Görebiliyor musunuz sokaklarda?
Göremiyoruz işte. Anca, anca oraya çıkıyorlar, anca konuşuyorlar. Başka bir şey yok.
Teşekkür amca.
Başka bir şey. Sağ ol.
İyi günler dileriz.
Doğru söylemiyor mu? Doğru diyorum.
Doğruya doğru. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Teşekkürler.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederiz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Hı? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii.
Teşekkür ettik. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Oy kullanıyor muyuz? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ettik. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Anca
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Mesela ne vereceğiniz?
Hiçbir şey vermeyeceğim.
O ama vermeden ben konuşmam ki.
Öyle <laughs> verirsek sıkıntı. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Efendim?
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem.
Siz?
Ekrem.
İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki. Rica ederim.
Şurada bir teyze var, yakalayabilecek miyim? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki.
Teşekkür ettik. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederiz.
Murat.
Teşekkür ettik. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Bize sormuştunuz.
Sordunuz. Ay, sormuş muyuz tamam. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ettik. Teyzeciğim, Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Eh. Pazardan marketten gelmişiz.
Alamadım ki.
Almışız şimdi. Ne, aldık?
Ne Peçete aldım.
Bakayım. Kıyamam.
Cüzdanda para kalmadı.
Bir peçete.
Evet.
Emekli de para var diyorlar. Ne olacak bu durumlar?
Vallahi ben o parayı göremedim kızım. Tek yaşıyorum, göremedim. Ama biz doğru yoldan şaşmayız.
Nedir o doğru yol?
Doğru yol.
Hangi doğru yol?
Atamız nereden izi bıraktıysa biz de oradayız.
Atamızın izindeyiz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Kameraman arkadaşımız teyzenin elini öpüyor sevgili izleyenler.
Kameraman arkadaşla teyze ufak bir muhabbet etti. Hızlıca devam edelim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sağ ol.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Efendim?
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Sizden de alalım teyze.
Aynı aynı.
Siz aile boyu Murat Kurum.
Aynen.
En küçüğü oy kullanmıyor. Üç tane Murat Kurum ekledim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden tabii ki de İmamoğlu?
Ee, aslan gibi adam ondan. Yalancı değil, yalancı değil.
Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum?
Hatırlamadın beni.
Hatırladım, merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Benim.
<laughs> Tamam, teşekkür ettik. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Söyle abla.
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Gönülden İmamoğlu.
İmamoğlu. Oradan da bir İmamoğlu geldi Kırmızılı abladan. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Şöyle biraz ilerleyelim, müzik var. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Abim Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Vallahi bilemiyorum da yani ben karışmıyorum fakat İmamoğlu e, bu defa kayıp yani.
Neden kaybeder sizce?
ben, Yani belediyeden fazla siyasetten uğraştığı için yani tarafsız kalamadı yani. O Sağ olun.
Ederiz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik. Baloncu abi var. Abim kolay gelsin. Kaça satıyorsun balonları?
elli T L.
elli T L.
Evet.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi bozuk.
Bozuk.
İş yapamıyoruz baksana.
Sorma.
Vallahi.
Çocuk da kalmadı artık sokakta.
Yok, soğuktan kim çıkar yani? Ellerimiz dondu soğuktan.
Valla benim de dondu abi.
Evet.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Buyurun.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Vallahi ben hiçbirisini de tutmuyorum yani. Hiçbirisini tutmuyorum yani. Ne onu derim ne onu derim. Kim gelirse gelsin, benim için sorun değil yani.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Nasıl?
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kurum tabii ki.
Teşekkür ederiz cevabınız için. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Bir tane İmamoğlu geldi. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Merhaba. İyiyiz ablam, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi abla, şükür.
Şükür, buna da şükür.
Şükür abla ya. Geçiniyoruz zar zor.
Biz de geçiniyoruz zar zor.
Kanalın adı ne abla?
Zasparagas T V. Oy Zasparagas T V.
Instagram var mı abla? Ben kullanıyorum abla.
Oy kullanıyorsun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Var mı oy kullanan başka?
İmamoğlu abla.
İmamoğlu ama sen oy kullanıyor musun?
Tabii ki, on dokuz yaşında.
Maşallah genç duruyorsunuz, dinamiksiniz. Teşekkür ederiz gençler. İyi günler dileriz.
Abla var mı başka isteğin?
Canının sağlığı ablam.
Buradan, buradan herkese selam söylüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz abla, var mı isteğiniz?
Canının sağlığı.
Sağ ol abla. Allah'a emanet olun.
Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki de.
Böyle yürüyelim bakalım. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi kim gelirse. Murat Bey.
Murat Bey geldi. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurumoğlu.
Teşekkür ederiz. Murat Kurumoğlu geldi. <laughs> Murat Kurum olarak ekledik. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Kurum hariç.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Sizce?
Kesinlikle.
Murat Kurum. Peki neden Murat Kurum? Bir dinleyelim.
Ya biz sağ görüşlü insanlarız. Bize Ekrem Başkan'ın yani C H P tarafının politikası benim onayladığım bir politika değil.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Teşekkür ederim, İmamoğlu.
İmamoğlu cevabı geldi. Şöyle yürüyelim birazcık. Sevgili izleyenler, cadde bomboş. Böyle hızlı hızlı geçiyoruz ki uzun uzun izlemeyin sizler de. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Hiçbiri değil.
Şurada gençler var. Gençlerin fikirleri bizim için çok önemli. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
Gençlerin fikri önemli dedik. Gençler bizi geçti. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ettik. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Amca? Amca? Gitti. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Teşekkür ederim. Bak.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisi de değil.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Devam ediyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Hayır yok, sağ olun.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi bir tane. Şurada bir dedem var, soralım. Amcacığım Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Efendim?
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
Var mı alternatif bir aday?
O birilerini daha bilmiyorum ki.
Neden ikisi de değil?
Vallahi bil, beğenmiyorum. İkisini de beğenmiyorum.
İkisini de beğenmiyorsun.
yani, Birini C H P olduğu için beğenmiyorum, birini de AK Parti olduğu için beğenmiyorum.
Peki ben şimdi soru sorma hakkı doğdu. Hangi partilisiniz?
Ben mi?
Evet.
Söylemeyeceğim.
Tamam söylemeyin. <laughs> Teşekkür ederiz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Kimi söyleyeyim? Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ettik. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Siz İmamoğlu dediniz, siz Murat Şimdi ikiniz de market...
Murat Kurum diyor.
Yatan belediyelerimiz çok güzel çalışıyor. Bir de Gaziosmanpaşa Küçükköy Caddesi Bağlarbaşı'na gelin pislikten hani iki çöp tenekesi, bir tane elektrik trafosu, bir tane de elbise kumbarası, bir tane de aile ana caddede Bağlarbaşı duysun bizi, duysun.
Ana yıllardan beri
Orada yatmakla iş yapılmaz.
Kim duysun?
Ay yetkililer.
Yani
orada oturan yatan belediyeler.
Siz İmamoğlu dediniz.
Ne İmamoğlu? Her zaman.
Siz Murat Kurum. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. İkiniz de marketten gelmişsiniz.
Evet, değil, pazardan.
Alışveriş Pazardan
Allah'a çok şükür sekiz yüz liraya harcadık geldik.
Her şey her şeyin fiyatı çok artmış durumda.
çok Arttı.
Yani hani
yiyecekleri bir e, kasaba bir uğrasınlar halkın içine. Kazanmadan önce hiç kimse yok. Seçim oldu mu hemen ortalıkta geziniyorlar. Ne güzel. Ondan sonra zamlar yapılacak. Mart'ta çok güzel zamları yiyeceğiz. Hepimiz tabii.
Yeter.
Ondan sonra doğru yeter değil. Doğrular.
İçini dökesi geldi.
Doğru mu? Doğru.
Doğru.
He.
Hangi kanal bu?
Zasparagas T V YouTube'dayız. Ben size sormak istiyorum. Neden Murat Kurum?
Vallahi bilmiyorum. Ben AK Parti olduğu için öyle AK Parti'den dolayı Murat Kurum dedim.
Teşekkür ettik cevaplarınız.
Ben de söyleyeyim Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederiz cevabınız.
C H P'li olduğu için.
Ana C H P'li değilim ben.
Baba oluruz ama yani
ben açık He.
baba olsun.
Baba oluruz, evet.
Amacımız biraz kişiler değişsin. Değişsin yeter. AK Parti'nin belediyeleri çok çalıştı. Çok iyi yaptı. Uyuyan bir belediyemiz var Gazi Osman Paşa'nın.
Tamam, yeter.
Uyuyan belediyesi. Ben ismini onu koydum öyle.
Daha başka, başka. Tamam.
Eyvallah. Sağ ol, teşekkür.
Zasparagas T V sorduk size. Doğru.
Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi günler dileriz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Amcam küçük oy kullanamaz.
İmamoğlu.
Ay, am sen İmamoğlu mu diyorsun amca?
Yok,
O diyor. Tamam.
İmamoğlu daha iyi.
Var mı okuldan arkadaşların? Selam yollayalım.
Evet var.
Hangi okul?
Uğur Okulları.
Uğur Okullarına buradan selamlar. Var mı özel bir arkadaş?
Evet, Elina.
Elina'ya buradan selam. Teşekkür ettik. Senin oyun geçersiz ama. Sorayım mı abi sana? Murat Kurum mu İmamoğlu mu diyorsun?
Ekrem İmamoğlu.
Sizce?
Murat Kurum.
Murat Kurum'la İmamoğlu geldi. Teşekkür ettik.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyoruz. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Sizce?
Evet.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi bir tane de. Şurada bir amcam var, bastonuyla duruyor. Amcam, İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Teşekkür. Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Şu abiye soralım. Abici Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ettik. Gençlere gidelim. Gençler merhaba. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Efendim?
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu mu?
Evet.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu cevabı geldi. Şurada bir abi var. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Hiç sormasan.
Sorduk bile.
He?
Sorduk bile.
Murat Kurum mu? Kurum.
Murat Kurum.
Evet.
Sizce? Murat, Murat Kurum. Murat Tanıyor muyuz Murat Kurum'u?
Yok yani hiçbirisi tanımıyoruz ki doğru düz zaten.
İmamoğlu zaten belediye başkanı.
Yani ama belediye başkanı olarak da ne yaptı yani bize İstanbul olarak ne yaptı?
Peki, Önümüzdeki belediye başkanından beklentileriniz neler?
bir, bir de onu sormak lazım. Gelenden mi? Murat Kurum'dan mı?
Kim gelirse artık diyelim.
Ya o daha iyi, inşallah daha iyi olur diye düşünüyorum. Daha iyi bir şey yaparlar.
Kentsel dönüşümümüze çok katkısı olacak.
yani, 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 sorunlar zaten çok, İstanbul'un sorunu çok.
Allah'ımıza
İstanbul'un sorunu çok. Ne, ne anlatayım ki sen? Ne anlatayım ki?
Teşekkür
Ama inşallah iyi olur. Yani hangisi gelse gelsin inşallah hayırlısı olur.
Aynen.
Ama Murat Kurum gelsin.
Murat Kurum, teşekkür ettik. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyorum.
Teşekkür ederiz. Pek müsait değil.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi böyle şeyler gizli olur. <laughs> Bize öyle öğrettiler.
Tamam. Bazı vatandaşlar fikrini belirtmek istemiyor. Gayet normal bir durum. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki Murat Kurum.
Neden Tabii ki Murat Kurum?
Her zaman. Yani onun icraatları daha iyi olacak inşallah.
Böyle icraatlerini sayabilir misiniz? Sizce neler yapar?
Vallahi icraatlarını şu an yani sayacak gibi yani İmamoğlu'nun icraatlarını görmedik. İnşallah Murat Kurum iyi olacak. Kendisi Çevre Bakanlığı döneminde çok iyi icraatlarını gördük. İnşallah kendisi daha iyi olacak. Tabii ki Murat Kurum.
Teşekkür ederiz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Onu seviyoruz, onlar çalışıyor. Yani diğerleri çalışmıyor. İmamoğlu'nun üç tane şeyini saysan sayamıyorsun.
Sayarız Abi.
Beğenmiyorum. Yok ben beğenmiyorum.
Diyorsan sayarım.
Bir heykel yapıyor, başka bir şey yapmıyor.
Pekala.
He, sevmiyor. Doğrudur. Herkesin bir şey. Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum. İmam, İmamoğlu ne yaptı ki?
Sayayım mı abla?
Ya, hiçbir şey yapmadı. Yaptığı ne? Çıkarsın ortaya.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederiz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Şöyle gidelim. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Sizden alalım. Murat Kurum. Oy kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. Tamam. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu.
İmamoğlu.
O da İmamoğlu.
İmamoğlu. Ben Fırat Kaya.
Bir kişiye daha soralım bitirelim ya. Kime soralım? Şu ablaya soralım. Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Teşekkür ederim.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum cevabı geldi. Sevgili izleyenler, bir anketimizin daha sonuna geldik. Bakalım kaç kişiye sormuşuz? Alalım şuradan. altmış beş kişiye sormuşuz sanırım ortalama. Umarım güzel cevaplar gelmiştir. İmamoğlu çıktı gibi geliyor bana. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Sevgiyle kalın.